Haydi Mehmet'im yürüyelim inşallah, Bismillah diyelim. Her mürşidin irşad edişi farklıdır. Bunun da sebebi Cenab-ı Allah Celle Celaluhu fıtratları yaratmıştır. Yani her bireyin nefsler bellidir. Nefsin içindeki nefsin içine ete kemiğe soktuğu zaman insanı da içinde ruh olarak da diktiği zaman fıtrat veriyor Allah. Fıtrattan kaynaklı mürşitlerin Allah Celle Celaluhu yaratıyor. Yani İslam dini birdir, tektir. Sistem bellidir, yani şeriat bellidir. Helal haramlar bellidir. Ama kişilerin yapısı farklıdır. O yüzden mürşitler çeşitlidir. Mürşidinlerin de içinde kemalat babında yani <coughs> irşad edişi farklı oluyor. Yani kişiye göre değişir. Genelde takvaya bürünme çok vardır. Yani bazı kapılarda sünnet seviye, şeriat bütün kapılarda aynı ama bazı kapılarda yoğunluk ister. Nefsi hiç karıştırmazlar. Taklitle doğruya ulaştırırlar, öyle irşad ederler. Bazı kapılarda ise nefsi şişirirler, sonra patlatırlar. Ondan sonra İslamlaştırmaya başlarlar. Bu değişir. Bu neydi? Mürşitler de farklı oluyor. Onlara insap edenlerde de farklılıklar ondan kaynaklanıyor. Kamili mükemmel bir mürşid işte her gelenin fıtratına göre ayağa çekiyor. Yüce Allah Azze Celle Celaluhu hikmetli yaratmıştır. Yani inançta kelime-i şehadet getiren herkes aynıdır. Takvada ancak üstünlük vardır. Ama irşad edilirken yapısal farklılıklar zuhur eder. Bazı insanlar, bazı mürşitlere de giderler, insap da ederler ama istifadesi sıhhatli değildir. O yüzden insan hangi kapıya gidiyorsa o kapıyı iyi anlaması lazım. O mürşidi iyi bilmesi lazım. Yani anlaması lazım. Çünkü şuurlanmadıktan sonra zor oluyor. Yani insap oluyor, sofilik gene oluyor, kabul de ediliyor ama tutulan kalıyor. Ama insan fıtratını anlamaya başlarsa mürşidin de irşadını ona göre anlamaya başlar. O zaman mürşide yaklaşır, mürşidin tezkiyesinde girer. Bir sofi yani ya da bir ihvan kendi şeyine çok yaklaşması lazım. Nazarına çok girmesi lazım. O yüzden isteniyor bu. Çok nazara giren çok istifade eder. Çok ziyaret yapan çok istifade eder. Bir de konuşursa, yaklaşırsa daha çok istifade eder. Kaide böyledir.
Sanarak, zan yaparak, uzaktan durup da bunların hepsi bir oyundur. Yani oyuna düşüyor insan. Neyin oyunu bu? Nefsin oyunu işte bu. O zaman ne oluyor? Sen şimdi şöyle düşün. Bir şey getiriyorsun tamirciye ya da kendin doktora gittin diyelim. Sessizsin. Doktorun bekliyorsun anlamasını. Sen doktorsun, beni anlarsın sen. Bu kafadadır bu insan. Niye sessiz kalır ki insan? Değil mi? Ne yapıyor doktor? Sen söylersen doktora şuram ağrıyor, buram ağrıyor. Doktor keşif ehli değil. Ama okuduğu okulda zaten hastalıklar çok çeşitli değil. Çok böyle bakma kelimeleri bu Latinlerin kurnazlığı, kafirlerin kurnazlığıdır bu tıp alemi. Böyle çok böyle karma karışık yazarlar. Çok böyle şey yaparlar. İnsanların kafasını karıştırırlar. Halbuki organlar bellidir. Organların hastalıkları da bellidir. Bu virüsler olayları demiyorum ama standart pakettir. Ama şimdi bunu herkesin anlayacağı şekilde yapsalar, ilaçların isimleri, doktorların yazıları, bunlar üstünlük iddia edecekler ya, Batı böyledir, kurnazdır. Bir de Batı'da bu tıp ilerlemesi Batı'nın Hristiyanların pislik oluşundan kaynaklı. Bıktırmışlar milleti, bıktırmışlar. Tıp onlarda din gibi olmuş. Bu masonlara dikkat et, en çok doktor vardır masonlarda. Sebebi de bunlar. Okullarını öyle bir okutuyorlar ki siz başkasınız. Siz üstünsünüz. Bu zihniyetle çıkıyorlar. Düzgün o yüzden doktor az, Müslümanı çok azdır. İman edeni çok azdır. Batı'da da örneğin Hristiyanı olan azdır. Çok azdır. Öyledir bu işler. Her neyse ne yapıyor doktor? Ben şimdi böyle böyle sancım var. Doktor zaten bunun ortalama şeyini biliyor. Ama bak dikkat et, nereye sokuyor seni? Endoskopi midir nedir? Böyle makine için atıyorlar seni. Net görmek için. Değil mi? İşte bir insan gerçekten adab edebi yavaş yavaş taklidi yapsa, şeriatını da yavaş yavaş Allah'ın yardımı bilse, dindar olmaya çalışsa, işte o insan ne olur? Mürşide gider. Mürşide sıkıntılarını anlatır. Mürşide çok gider. Her şeyi öğrendi ya. Fırsat kollar. Yanaşır. Mücadele eder. Konuşur konuşamaz, kalabalıklar var, eskisi gibi değil ama bu mücadele ettiği için Allah Celle Celaluhu da zaten bunu yarattığı için güzeldir. O da güzeldir. Tamam. İşte o zaman ne oluyor? İstifade ediyor. O zaman ise sofilik başlar. Ama öteki türlü insan ise fıtratını bilmez ki.
Kendini bildiğini bak, bütün unutma. Bütün ham insanlar, kemalata ulaşmayan insanlar, ilhamlı nefis olmayan insanlar kendilerini bilir. Rabbin de bildiğini zanneder. Çünkü neydi hatırla? Ham insan neydi? Sanan insan. Ham insan neydi Mehmet'im? Zan üzerine yaşıyor. Bilmek zorunda. Anladın? Onun ama bildiği aynada gördüğü yansıması. Bunu bilmiyor. Onun bildiği Rabbini bir zan üzerine olduğu. Hani bir zan olarak bir delili olmadığını, hakkal yakını bilmiyor. Aynel yakını da bilmiyor. İlmi yakını da bilmiyor. Hamlar. Üçü de yok. Yani taklit şuuruna da ulaşmamış bu adam. Bunun bildiği bildik değil. Zan. Sanma. Rabbil Alemin'de kalpleri karışmasın diye uzak tutar hakikatten bunları. Çünkü kalpleri karışırsa saçmalamaya başlarlar. Hani kafa karışıklığı. O yüzden hakikat ehlinin sohbet ve muhabbeti bazılarına şifadır mürşit üzerinden, bazılarına değildir. Kafası karışır. Anladın mı burada? İşte bu şekilde insan doktora teslim olduğu gibi olmaya başladığı zaman işte insanın Allah Celle böyle yaratmış. İman bu zaten. Yani iman biz bir bütündür düşünmemedim. Şartı şurtu var, tamam mı? Allah'a inandım. Bitti. Bitmiyor ama. Orası tamam. Peygambere de inanman lazım. Peki nasıl? Bunun karşılığı olması lazım. İşte Allah bize hayrı yaratmış. Sultan Sahak'e de iman etmek lazım. İnanmak lazım. Birisi olmazsa bu vaksı bu üç tane de değil. Bunlar dolu dolu. İmanın şubesi çok. Hepsinin dolu olması, tasdik edilmesi lazım ve yakinen, en dandik ilmi yakinen olması lazım. Ama şimdi bunlardan insan uzak olduğu zaman maalesef istifade edemiyorlar. Tutulan kalıyorlar, sandırıyor. Onlar Allah sandırıyor. Yeter ki onlar da şunu bilecekler. Yok böyle seçilmişim, yok böyle ben sufiyim, yok böyle himmetiyle, yok bilmem neyle. Bunlara da düşmedikten sonra efendi dururlarsa bir sıkıntı yok. Burası başka bir yer. Burası işte hastaneye gidip şuurlusun. Canım yanıyor ya, Zahit öyle değil mi? Nefis artistlik yapıyor mu? Koşa koşa gidiyor değil mi? En son bir haddi var acının. O acının haddi dolduğu zaman beden insana bak. Allah ne güzel yaratmış ya. İnsan ahmak. İnsan yani bitik olduğu için başı, ham olduğu için Yüce Allah insanın bedenini konuşturuyor. Sinir uçlarından zihne vuruyor. İnsan ama bunları bilmiyor. Bu benim beden, benim yani akıl, yani benim varlık iddiasında olduğu için bunlardan uzak. Bunlar öğretilmiyor o insanlara. Ama burada bunlar öğretiliyor Mehmet'im. Bak Cenab-ı Allah Celle Celaluhu ne yapıyor? Acıyı yaratıyor. Ne? Alarm veriyor. İnsan o zaman nefis nefis yapamıyor nefis. Nasıl koşa koşa gidiyor değil mi?
Nasıl tedaviyi alıyor değil mi? İman ediyorsa hamd ediyor, imanı yoksa oh diyor. Bunu tuvalet yaparken bile insana yaşatıyor Allah Azze Celle Celaluhu. Böyledir Mehmet'im. İşte insan Rabbil Alemin'in böyle bilmeye başlıyor. Direkt bildiğini zannetmek unutma. Esteveli ve emmare itikadında var. Direkt bilmek zorunda bunlar. Direkt sevdiklerini iddia etmek zorunda. Ayakta duramazlar. Maneviyat çok farklı ama. O uyanmaya başlama olduğu için ne oldu? Tedaviye girdin. Mürşidden paslaştın, paslaştın. Kaidelere uydun, akaide uydun. Yani tasavvufun emrine uyduğun için himmet, bereket devamlı geldi. Ne oldu bu sefer? İşte sana oradan değiştirdiler seni. Sen de sanandın. Çünkü ilk durak otobüs durağı düşün. İlk durak budur. İlk duraktaki insan hamdır. İlk duraktaki insan aldanandır. İlk duraktaki insan sanandır. Zan yapar. Sonra ne oldu şimdi? Hop, mürşide çok gittin. Mürşitten çok konuştun. Bütün halini, hareketini, hatta dünyadaki işlerini ne yapacağım ne yapmayayım buyurun diye diye işte akaid, kaide, şeriata uyduğun için Allah Celle Celaluhu senin kostümün aynı ama içindeki kostümün yani hakikatin ni değiştirdi. Bunu Allah yaratıyor. Kişi bunu yapamaz. İşte o cahiller böyle hakikatleri, Rabbani alimlerin kitaplarını okuyarak kendi kendilerini yapıyorlar. İstidraçları hatırladın? <coughs> İlk önce sene düşüyorlar, sonra istidraca. Neden? Kendileri yapıyor. Kendileri yapıyor. Nasıl? Zanla yapıyor. Bak bu hakikatlerin dışında kendilerince ne diyorlar? Benim şeyhim beni bilir, gönder gitsin. Karşılığı ne olmuş oluyor otomatikman? Şeyhi biliyor ya kalbindekileri. Şeyhi biliyor. Mevla yok ama arada. Hiç yok. Ne oldu? Cevap ne gelir? Hayırlı gelir. Gördün? Çünkü neden? Kitabına göre hareket etmiyor. Zanla yapıyor. İşitmiş zanla yapıyor. Mürşide yaklaşması yok. Korkuyor, eli ayağı karışıyor. Nefis ne kadar güçlü olursa Mehmet'im, şeyhten çok korkarsın. Bak bu Allah için korkma değil. Bu nefsin ne kadar güçlü olduğunun alameti ve işaretidir. Çoğu şimdi ben Allah için işte rahatsız etmek istemiyorum kurban. Ben işte şey yapamıyorum, edeptendir, yaklaşamıyorum falan filan. Bunların hepsi yalancıdır, iftiracıdır. Ancak Seyyid Yakup korkar bak Sultan Saki'den. Neden? Şuuru var. Halife olacak.
Halife olacak. Bu net. Yani ölüm tabii Allah takdiri ölüm olur. O başka. Ama yaşarsa bu böyle. Niye? Şuurlu şuurlu. Bak o korkar. O yaklaşamaz çok. Bununkisi orijinal. Halife olacak diyorum, halife. Çünkü niye? Sülbü temiz. Ameli salihleri var. Bizim gibi yaşamamış, şehirde büyümemiş. Anası kalite, babası kalite. Kaliteden kalite çıkar. Kaidesi budur Allah Celle Celaluhu. İstisna yaratır, o başka. O başka. Bu da bak istisnası bilen, şeyh olmasa bilen onların evlatları temizdir. Aktardır, ak ak. Şöyle bir hesapla Allah sana öğretiyor. Tefekkür ediyorsun. Düşsene yaşantılarını. Helal lokma üzerine yiyorlar. Ya sen şehirdesin. Yiyorsun lan. Yiyorsun Mehmet'im. Ne gelse yiyorsun. Bir düşünsene. Hadis-i şerifleri hatırla. Duruma baksana. Görüyorsun. İşte bu böyle uyanık olacaksın Mehmet. Uyanık olmazsan uykuya düşersin. Uykuda hali öğreniyorsun. Sen zan yap, sen zan yap. Beni kimse rahatsız etmesin. Yani hakikat bana gelmesin. Allah beni uyarmasın. Ölsün beni. Allah muhafaza etsin. Allah Celle Celaluhu korusun. Uyuyanları şeytan övgülerle besler. Bunu hiç unutma. Uyumayacaksın, gerile gerile takılacaksın. Bu öyledir. O zaman tedavi alacaksın inşallah. Tamam. Tedavi aldığın zaman da bilgileneceksin, artı dindarlaşacaksın. Şeriatın kuvvetli olacak. Allah da seni tezkiyeye soktuğu için seni zaten bitik, Allah'tan uzak, gafil, uyuyan bu zümrelerden fasık, anan baban da olsa kim olursa olsun uzaklaştıracak. Bunlar onun habercisidir. Tamam mı? Uyanık ol, devam et, birazdan bir otur mola ver.